Değerli kardeşlerime merhaba demek istiyorum. Burada ilginç bir şey, yani bana göre çok ilginç. Doğanın içerisinde muhteşem bir görüntüyü çekip sizlere paylaşacağım. Kim anlar, kim anlamaz. Şimdi görmüş olduğunuz burada büyük bir taş var. Görmüş olduğunuz büyük bir taş. Onun büyük bir, bir taş olduğunu nereden anlıyorum ben şu anda? Bak, onun yanında biraz küçük taş olduğunu görüyorum, anlıyorum. Allah Allah. Ondan daha da küçük taş var diyorum. Bunları çekiyorum. Ondan daha küçük. Ve gittikçe daha da küçük taşları çekiyorum. Ve bak, daha, ondan daha küçük, daha küçük, çok küçük taşları çekiyorum. Bak, minik minik taşlar, koskoca taş. Minik taşlar, kumlar var. Bakın, kumlar var, kumlar. Şöyle elimle alıyorum, gösteriyorum bakın. Bakın. Kumlar var. Ve büyük taş var. Kumlar var. Bir de tozlar var, tozlar. Tozlar var bak, tozlar bak. Görüyor musun? Bu doğayı güzel yapan bu büyük taş, onun küçüğü, onun küçüğü, onun küçüğü, kumlar ve tozlar. Bu dünyaya akıllı, deli, zengin, fakir, beyaz, siyah, dinler renk renk. İnanır mısın? Hiçbir renk yok olmasın, hiçbir din yok olmasın, hiçbir ırk yok olmasın. Ben bu büyük taşın büyük taş olduğunu kumu görünce anladım. Hatta tozu görünce anladım. Toz da lazım dünyaya, bu büyük taş da lazım. Büyük taşın büyük olduğunu anlamak için bu küçük taşlar lazım. Küçük taşların küçük taş olduğunu anlamak için kumlar lazım. Ve kumun kum olduğunu anlamak için tozlar lazım, tozlar. Tozlar lazım. Kısacası doğayı doğa yapan büyük taşlar ve tozlar. Dünya akıllısıyla, delisiyle, zenginiyle, fakiriyle, Güzeliyle, çirkiniyle dünyadır. Dünyamızı olduğu gibi kabul edip, olduğu gibi sevmemiz lazım. Ben Aşık Vicdani.